İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Kuzey Kıbrıs'ta bir üniversiteden otuz otuz beş yıl önce İstanbul Üniversitesi'ne yaptığı yatay geçiş ve İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesinden aldığı diplomanın geçersiz olduğuna yönelik iddialar. Çünkü Cumhurbaşkanı adayı olabilmek için üniversite mezunu olmanız gerekiyor. YÖK bununla ilgili hazırladığı raporu savcılığa sunuyor. Savcılık da bununla ilgili soruşturma başlatıyor. Bu diplomanın geçersiz olduğuna dair bir soruşturma. Bununla ilgili yirmi altısında Ekrem İmamoğlu'nun ifadesi alınacak. Şimdi işi yani görünen köy kılavuz istemez. Yani iktidar ve iktidarın güç odakları Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan anlaşılıyor ki daha önce İstanbul'da üç kez AK Parti'yi yenilgiye uğratan Ekrem İmamoğlu'yla Cumhurbaşkanlığı seçiminde rakip olmak istemiyorlar. Bu çok net. Zaten hakkında dört beş tane siyasi yasak da istenen dava açıldı. Bunlarla ilgili de ifadeler veriyor. Ama kurt kuzuyu yemeyi kafaya koyunca o meşhur hikayedeki gibi e, kuzu ne yapsa da artık çok önemi yok. Çünkü e, kurt onu yemeyi kafaya koymuş. Burada da Ekrem İmamoğlu'nun adaylığının engellenmesi kafaya konulmuş. Bu öyle veya böyle olacak. Diploma gibi içinde sahtecilik iddialarını barındıran bir nedenden olursa daha kötü bir durumla karşılaşacak İmamoğlu ve C H P. Diğer davalarla ilgili işte savcılar hakkındaki açıklamaları yüzünden siyasi yasak getirilirse o biraz daha böyle savunulabilir bir şey olacak. Yani dediğim gibi burada kurt kuzuyu yemeyi kafaya koymuş. C H P'nin önümüzdeki günlerde Cumhurbaşkanı adaylığını belirlemek için gideceği ön seçimde tek aday Ekrem İmamoğlu. Şimdi C H P'nin Ekrem İmamoğlu'nu aday göstermesine rağmen gelecek bir siyasi yasak kararı karşısında nasıl hareket edecek? Buna nasıl muhalefet edecek? Toplumsal muhalefeti nasıl örgütleyecek? Bunun üzerinde düşünmesi gerekiyor bence. Çünkü artık görünen köy kılavuz istemez dediğimiz gibi mutlaka İmamoğlu'na bir engel getirilecek. C H P buna nasıl cevap verecek? Bunun şimdiden düşünülmesi lazım. Düşünülmezse yarın bu iş başa geldiğinde çok daha büyük sıkıntılar çıkabilir. Bir de C H P'de Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın adaylığı da gündemde. Hatta zaman zaman anketlerde Yavaş'ın İmamoğlu'ndan daha fazla şans tanındığı ortaya çıkıyor. E Mansur Yavaş da günü geldiğinde talep olursa değerlendiririz diyor. Yani benim gördüğüm, eğer İmamoğlu'na böyle bir yasak getirilirse İbre Mansur Yavaş'tan yana dönebilir. Mansur Yavaş ön seçime girmeyecek ama Cumhurbaşkanı adaylığı konusundaki tavrını ortaya koymuş durumda. Yani C H P'nin şimdiden İmamoğlu'na getirilecek yasak ve bu yasağın getirilmesi halinde atacağı ikinci adım veya B planının ne olacağını şimdiden hesaplaması lazım. Peki bu yapılıyor mu? E, mutlaka yapılıyordur diye düşünüyorum. Yani böyle bir stratejik hata yapılmayacaktır diye düşünüyorum. Bakalım ne olacak?